Merhabalar Mayer Hocam, sizi çok seviyorum. Ve ben bugün bir videonuzu gördüm. O videoda Kahr Perişan duasını etmemizi istediniz. Ve ben Kahr Perişan duasını da okudum ve geri çevirme ritüelini yaptım. Bu Ermeniler kahri perişan olsunlar, yerle yeksan olsunlar. Kimse kimseye böyle sıkıntı vermesin. Herkes mutlu mesut yaşasın. Herkes sağlıklı olsun. İnşallah. Öncelikle Allah'ın izniyle, sonra sizin meleklerinizin yardımıyla bu ettiğimiz dualarımız kabul olur. Sizi çok seviyorum. Sağlıcakla kalın.